Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş açılım videosu çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Ama ilk önce bant lazım. Makas demek makas demek istedim arkadaşlar. İşte makası da getirdik. Hemen açalım. Şuradan. Bu arada bu yeni sezon. Ama hemen gel. Arkadaşlar biz bunu e, Amazon'dan sipariş etmiştik. Hemen geldi. İki tane de konserve sipariş etmiştik ama onlar gelmedi. O yüzden iptal ettik. Başka bir tane alacağız. Aa, işte buraya için makas gerek. Ay, çok heyecanlıyım. Açtım. Ve burayı açıyorum. <laughs> Oo, inanmıyorum. İlk kez kadarcık heyecanlanmıştım. İlk kez. Ha, şurayı sonra açarım ben. Buradan aksesuar çıkacak bu kalpli şeyi açtığımızda arkadaşlar. İlk önce sticker çıktı. Şöyle sticker. Çok güzel. Ve burada da kataloğumuz var.
Katalog.
Hemen açalım bakalım. Ben arkadaşlar çok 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 istediğimi size göstermek istiyorum. Ben arkadaşlar şu kediciyi çok istiyorum. Veya şu kirpi çok tatlı. Şu da çok güzel. Hepsini istiyorum ya. Hepsi çok tatlı. Hemen açalım. Açtım, çok kolay açıldı neyse. <gasps> Çok tatlı bir kurbağa ama keşke başka bir şey çıksaydı. Ama neyse. Sonuçta hepsini beğendim. Arkadaşlar bilmeyenler için şu kalpli şeyden de çekiyoruz. Bir tane daha paket çıkıyor. Çektik. Aksesuar çıkıyor oradan. Dur. Bakın bir tane daha paket. Ama hemen açıldı. Ben zor açılacağını sanmıştım. Çok güzel bir gözlük. Aa. Hemen takalım kurbağamıza gözlüğünü. Çok tatlı bir kurbağa çıktı. Hadi denedik. Böyle mi? Ters mi? Ters galiba. Arkadaşlar böyle oldu işimiz. Çok güzel, şu çöpleri çekelim. Ama arkadaşlar hiçbir şey ne alaka ki şimdilik bu. Hem tasma ne alaka? Yemek yani. De bu pati biraz alaka. Ama arkadaşlar ben şunu çok istiyordum veya şunu. Keşke onlar çıksaydı. Bir de en sevmediğim de buydu bu arada.
Ee, bunlar Normal. Bunlar nadir. Bunlar en çok nadir yani. Bunlar en az çıkan. Bunlar da çok az çıkıyor. Bunlar en fazla çıkan minişler.
Ama yine de ben bunu çok istiyordum arkadaşlar. Ee, şu da çok güzel. Ama arkadaşlar bir tane mini sipariş edeceğiz bir daha. Ve onun videosunu çekeceğiz. Oradan inşallah istediğim şey çıkar. Minişimiz böyle çok tatlı. Dur.
Dur ver.
Ver. Ben yaparım, ne yapacağım. Bakın şöyle çok tatlı. Ver. Bu böyle çok güzel yapıyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır öyle değil bak. Arkadaşlar gözlüğümü beğendiniz mi? Çok güzel olmuş. Neyse. Bye bye. Durun gözlüğümü çıkartıp söylemek istiyorum. Çok güzelmiş gözlüğüm ha. Herkese bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.